Özel Bey, beyefendi mi?
Provokasyonlara karşı kimse gaza ya da galyana gelip farklı istemediğimiz sonuçlar yol açacak beyanlarda bulunmasınlar. Sükunet diyorum.
Siz ne için buradaydınız?
Başka bir şey yok.
Kimin adına?
Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanın vekiliyiz. Onun adına burada hanımefendiyle ilgili suç duyurusunda bulunduk. Cezalandırması talebiyle. Takdir mahkemenin.
Peki tazminat davası açıldı.
Tazminat davası henüz açılmadı. Açacağız. Tazminat davası açacağız. Yenilir yutulur bir şey değil tabii.
Peki
Hangi gerekçeyle onu da soralım.
Yani malum sizlerin de bildiğiniz gerekçelerle berbat, rezalet bir şey. Ortaya çıkan şeyleri görüyorsunuz yani.
Hakaret.
Berbat.
şimdi olayın içeriği malum. Ancak Türk Ceza Kanunu'nda bu bilişim suçları ile ilgili bu olay nasıl bir cezaya tabi olabilir? Onunla ilgili hukuki bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Valla çok kısa söyleyeyim. Türk Ceza Kanunu'nda gayet açık. 125. madde hakareti düzenliyor. Sayın Başbakan'ın sıfatı zaten kamu görevlisi olması. Kamu görevlisine alenen hakaretten dolayı dava açılır. Eğer talebimiz kabul görürse. Onun dışında kamu düzenini bozma, sükûnu bozma, artık ne dersiniz toplumsal barışı da bozma, o hanımefendiye verilen cevapları da düşünün. Ortalığı toza dumana kattığını da hesap ederseniz ne büyük kargaşalar yarattığını anlayabilirsiniz. Dolayısıyla biz bütün ilgili ceza maddelerini dilekçemizde belirttik. Savcı Bey hangisini uygun görürse açar ya da açmaz, takdir onun.
Şimdi sosyal paylaşım ortamında bu görüntüler paylaşıldı.
Evet.
Bu anlamda Sayın Başbakan adına yaptığınız başvuru bir ilk mi? Yani daha önce de bu tür hakaret içeren davalar açılmış mıydı?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, açıldı, açıldı.
Bu ilki telaffuz eder misiniz?
Hayır, hayır. İlk değil, ilk değil.
Daha önce de açıldı mı?
İlk değil. Yüzlerce var. Çoğu da sonuçlandı. Ceza alanlar var. Beraat edip, tabii tazminat da dahil olmak üzere. İlk değil bu.
Ha, ilk değil.
İlk değil. Teşekkür ediyorum.
İsim soy isim alabilir miyiz?
Çok sağ olun. Hamit Eracun.
Başbakanlığın avukatı mı diyelim yoksa başbakanın avukatı mı diyelim?
Başbakanın avukatı diyebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Hangi var?
İstanbul Barosu. Teşekkürler.
Efendim biz de
Hamit Eracun. Teşekkür ederim.
Hamit Bey, Hamit Bey bir iki fotoğraf al lütfen.
İyi günler.
Bir iki fotoğraf.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Soy ismi ne dedi?
Abi.
Evet.